Adamın adı Muhittin Topalak, nickname'i Excalibur. Nasıl kulağa daha farklı geliyor değil mi? Nebukadnezar. Nasıl esprilerim? Orijinal, direkt kendime ait, şahsıma. Efendim, Cem Yılmaz'ın stand-up gösterisinde bahsettiği Nebukadnezar'ın kim olduğunu biliyor muyuz? Yani kim olduğunu bilenler vardır da nasıl öldüğünü, hayatını bilenler var mı? Efendim, bugünün konusu bir hayli fazla ve yoğun. O yüzden siz ne yapın biliyor musunuz? Çayınızı, kahvenizi şöyle bir alın. Rahatla şöyle bir arkanıza yaslanın. Hatta bir kağıt kalem de almak isteyebilirsiniz. Gerçi artık modern dünyadayız. Telefonunuza da <laughs> kaydedebilirsiniz. Çünkü içeride çok fazla hap bilgi de olacak. O yüzden siz yerleştiyseniz, yerleşmenizi bekliyorum şu an. Yerleştiyseniz ben ne yapayım? Anlatayım. Babil, günümüzde Bağdat'ın sınırları içerisinde bulunan döneminin en yüce imparatorluklarından biridir. Aynı zamanda Kral Nebukadnezar da bu yüce imparatorluğun imparatorlarındandır ve milattan önce altı yüz beş yılında tahta çıkar. Tahta çıktığında ise Yahudilerin krallığı Yahuda'nın Babil'e isyanı ile karşılaşır ve bu isyanı sert bir şekilde bastıran Nebukadnezar Yahuda'nın kralını indirir. Elitler ve kralı sürgüne yollar. Ancak Yahudi krallığı milattan önce beş yüz seksen altıda ikinci defa isyan eder. Bu seferki isyan bastırma çok sert ve kanlı olacaktır. Nebukadnezar ordusunu Kudüs'e yollar. İsyan sert bir şekilde bastırılır ve Yahudi halkının en bilinen sürgünlerinden biri gerçekleştirilir. Yahudiler Kral Nebukadnezar'ın emriyle Babil'e sürgün edilir. Zira Kral Nebukadnezar bu kavmin rahat durmayacağını çok iyi biliyordur. Onların dinlerini de unutturup yok etmek ister. Bundan dolayı Kudüs'teki Süleyman Mabedi'ni yıkıp yok eder. Yahudiler Kral Nebukadnezar'ın amacının onların geçmişini ve kimliğini unutturmak olduğunu çok iyi biliyorlardır. Bundan dolayı da Yahudiler kimliklerini kaybetmemek için Babil'de türlü yollara başvururlar. Kutsal kitapları Tevrat'ı değiştirip yazmaya devam ettiler. Örneğin Yahudiler sünneti o döneme kadar biliyorlardı ama uygulamıyorlardı. Sebebi ise bir Mısır geleneği olmasıydı. Babil halkı da sünnet olmayan bir halktı. İşte Yahudiler de Babillerden ayrışmak için ve onlardan olmamak için sünnet olmaya başladılar. Yeni doğan erkeklerini sünnet ettiler. Zira Yahudiler kimliklerini yitirmeyecekler ve diğer kavimlerden ayrışmış bir kavim olarak kalacaklardır. Yalnız bu yetmezdi. Yahudiler kendilerini bir arada tutacak başka yollar da bulmalıydılar. Babilliler her ayın on beşinci gününü, yani dolunaylı günü kutsal kabul ederlerdi. Bundan dolayı da gündelik işlerine ara verirler ve o gün Şabatu adı altında bir kutlama yaparlardı. Babillilerin Şabatu günü nefislerini terbiye ettikleri bir gündü.
Ve Babilliler için kutsal olan Satürn gezegenine adanırdı. Hatta İngilizce'deki cumartesi günü Babillilerin Satürn gezegenine adadığı kutsal Şabatu gününden gelirdi. İşte Yahudiler de tıpkı Yunanların bizden esinlenip sürekli bizden bir şey araklaması gibi Babillilerden esinlenerek kendilerine Şabat adı altında kutsal bir gün icat ettiler ve her haftanın cumartesi günü bunu kutladılar. Ve günümüzde de bu kutsal günün uygulamalarına hala devam ederler. Yahudiler bu kutsal günde çalışmazlar. Aile içi toplanıp yemek yerler, paraya dokunmazlar. İşte Yahudilerin kutsal Şabat geleneği Babil'de sonradan kimliklerini kaybetmemek, bir arada olmak ve bağlarını güçlü tutmaları için ortaya çıkardıkları bir etkinliktir. Hani derler ya Kur'an-ı Kerim hiç değiştirilmemiş tek kutsal kitap diye. Sebebi bu. Yani gördüğünüz üzere Tevrat özellikle Babil sürgününde çok fazla değiştirilmiş dezenformasyona uğramıştır. Tabi Yahudiler de bunun olmasına neden olan Kral Nabukadnezar'ı unutmamışlar. Günümüzde bile iki bin beş yüz sene önce ölmüş kralı karalamaya devam ederler. Tarihçi Strabon'a göre Nabukadnezar'ın eşi Amitis yeşili bol, rengarenk bir yerde doğmuş ve orada büyümüştü. Ve dolayısıyla da yaşadığı yeri çok özlüyordu. Babil'in ise çok yeşillikli bir tabiatı olduğu pek söylenemezdi. Bundan dolayı da Nebukadnezar yeşillik hasreti çeken eşi için bir zamanlar dünyanın yedi harikasından biri olan Babil'in asma bahçesini yaptırıp çıtayı arşa çıkarır. Ancak kraliçe Amitis bu efsanevi bahçeyi görmeden ölür. Kral eşinin ölümü üzerine çok üzülür ama asma bahçe onun için yapılmaya devam edilir. Semki'nin Kayıp Kaşık kitabında anlattığı üzere kral yatak odasını eşinin en sevdiği renk olan sarı yapmak ister. Bunun için de kurşun ve antimonun karışımı kullanılır. Sarı renk elde edilir ve yatak odası sarıya boyanır. Ve Kral Nebukadnezar artık eşi için yaptırdığı ama eşinin göremediği asma bahçede ve sarıya boyattığı yatak odasında yaşamaya başlar. Ancak Kral Nabukadnezar'ın bilmediği bir şey vardır. Sarı rengi elde etmek için kullanılan kurşun ve antimonun karışımı zehirli bir ortam yaratıyordur. Bu zehrin kafa yapma, halüsinasyon görme gibi sonuçları vardır. Ve kral da yatak odasında yatmaya başladığı günden itibaren yavaş yavaş zehirlenmeye başlar. Bundandır ki bazı akşamlar kendisini öküz zannetmesinden dolayı bahçede otlarken bulunur. Yetmez, her gece halüsinasyonlar içinde uyanır. Ve bu şekilde halüsinasyonlar görerek bahçede öküz gibi otlayarak ölür. Aynı şekilde Tevrat'ta Daniel kitabının dördüncü bölümü bu olayı konu alır. Yalnız detay vermez. Sadece Nebukadnezar öküz gibi otlayarak öldü der. Ancak Kur'an-ı Kerim Nebukadnezar olabilecek kişiden Çok güçlü kullarım diye bahseder. İsra suresinin dört ve yedinci ayetlerinde ise İsrailoğulları yani Yahudiler azgınlaşıp bozgunculuk çıkarttığında Allah'ın çok güçlü kullarını onların üzerine gönderdiği, bu kulların onların şehirlerine kadar girip her yeri alt üst ettiği anlatılır. Şimdi bazı tarihçiler Babil'in asma bahçeleri hiç olmadı, böyle bir olay hiç yaşanmadı diyor. Ama bazı tarihçiler de diyor ki Babil'in coğrafi koşullarından kaynaklı olarak burada Babil'in asma bahçelerinin hiçbir iz bırakmayacak şekilde yok olması gayet muhtemel diyorlar. Bazıları ise Nebukadnezar bu güzellikte bir bahçeyi yapacak inceliğe ve ruha sahip değil. O sadece öküz gibi otlayıp keş gibi halüsinasyonlar görerek ölmeye layık diyorlar. İşte bu bilgi kargaşasının sebebine de bazı tarihçiler diyor ki Nebukadnezar'a yapılan Yahudi karalaması. Bundandır ki Matrix filminin Yahudi yönetmenleri Wachowski kardeşler Nebukadnezar'a filmde selam çakar ve geçmişte kendilerine yapılanları hatırlatır. Matrix filmindeki Morpheus karakterinin adı Yunan mitolojisindeki rüyalar tanrısı Morpheus'tan gelir. Nebukadnezar ise rüyalar görerek halüsinasyonlar içinde ölmüştü. Peki filmdeki Morpheus'un gemisinin adı neydi? Nebukadnezar. Wachowski kardeşler Nebukadnezar'a fani dünyadan adeta selam yolluyordur. Nebukadnezar gerçekten bu olayları yaşadı mı yoksa bunlar Yahudi karalaması mı? Tam olarak bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz şey Babil'in asma bahçelerindeki yatak odasının sarıya boyanmasını sağlayan kurşun ve antimon karıştığında zehirli olması ve aynı şekilde efsanede anlatıldığı gibi etkilerinin olması. Hatta antimonun tarihte sadece Nebukadnezar efsanesinde yeri yok. Tarihteki yeri Nebukadnezar efsanesinden çok daha fazla. Yine Semki'nin Kayıp Kaşık kitabına göre antimon muhtemelen insanlık tarihini en çok etkileyen elementlerden. Öyle ki toplu ölümler, para, delilik, şarlatanlık, feminizm, makyaj gibi olayların hepsine dahil olmuş. Mısırlı kadınlar antimonun bir türünü göz kalemi olarak kullanmış ama bunu güzellik açısından değil, insanlara nazar değdirmek için yapmışlardı. Tabi bu ne kadar işe yaradı tartışılır. Antimonun laksatif özelliği de vardı. Bu yüzden müsil hapı olarak da kullanıldı. Bu haplar o kadar değerliydi ki insanlar içtikten sonra midelerinde erimediği için dışkılarından antimonun bu tabletini alır, yıkarlar. Artık orasını bilmiyoruz ve öyle umut ettim ben. Yıkarlar ve sonrasında tekrar kullanırlardı. Hatta birazcık şanslıysanız bu haplar babadan oğula bile geçebiliyordu. Yalnız ünlü bestekar Mozart bu hapları ateş düşürme özelliğinden dolayı çok kullandı. Bu yüzden ölümünün sebebinin antimon tablet olabileceği de söylenir. Günümüze yaklaşıldığında ise bin dokuz yüz otuz yılında Çin'in bir şehri olan Guizhou'da insanlar bozuk para yapımı için antimonu kullandı. Bu yaptıklarının ölümcül bir hata olduğunu da haliyle fark etmediler. Zira Antimonun zehirli özelliği de vardı. Bu da tam olarak bilinmediğinden şehirde çok fazla insan öldü. bin dokuz yüz yetmiş yılına gelindiğinde ise artık antimonun ne menem bir meret olduğunu insanlar çözdü. Artık bir zahmet çözsünler. Ve zırh delici mermi, gece görüş gözlüğü, kızılötesi sensörler, hassas optikler, lazer nişan, patlayıcı formülasyonlar, mermi ve şarapnel için sertleştirilmiş kurşun olmak üzere her türlü askeri uygulamada kullanılan kritik bir element olarak kullanılmaya başlandı. Velhasıl gücüyle Nebukadnezar Yahudilerin Süleyman Tapınağı'nı yıkmıştı ve sanıyoruz ki kurşun ve antimonun karışımı da Nebukadnezar'ı. Zira tarih her zaman askerlerin kılıçlarıyla değil, bazen de insanların cehaletiyle yazılırdı.